Şimdi bir konuğumuzu davet edeceğim ama o hem oyuncu hem yönetmenliği var. Ama o onu sadece oyuncu ve yönetmen olarak tanımlayamayız. O aslında Türkiye'nin sineması. O sinemanın yüzü Türkan Şoray. Buyurun efendim. Efendim hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Ayakta konuşayım. <laughs>
Buyurun.
Efendim hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün e, ben de gerçekten e, bir coşku ve mutluluk içindeyim. E, çünkü e, sanki nasıl bir coşku ve sevgi, mutluluk, sanki yıllarca e, uzak kalmış, e, uzakta kalmış, kavuşamadığınız bir sevgiliye kavuşmuş duygusu gibi. E, bu sinemanın, buranın açılışı, bugün bu olaya tanık olmak e, gerçekten beni çok mutlu ediyor. E, ülkemizde sinemalar tek tek kapanırken e, burada bu Beyoğlu sinemasının tekrar e, açılması gerçekten e, bütün sinema severler adına da çok mutlu bir olay. E, ben e, bunun için e, bu sinemaya, e, sanata değer veren e, İstanbul Belediye Başkanımız e, Sayın sevgili Ekrem İmamoğlu Bey'e çok teşekkür ediyorum bütün sinema severler adına. Hepimizin e, bu sinemada anıları var. E, keşke, e, keşke bundan sonra da e, dolsa da taşsa tekrar eski günleri gibi bu sinemalar e, önem kazansa. E, aslında bu sinema e, yıllarca e, daha önceki senelerde de e, İstanbul'un kültür ve sanat hayatına çok büyük katkısı oldu. Sizin de bahsettiğiniz gibi e, Türk filmlerini e, tanıtma e, görevini yerine getirdi, seyirciyle e, buluşmasını sağladı. E, Sinema e, salonları, sinema gerçekten sizin de söylediğiniz gibi büyülü mekanlar. E, burada sinemaya geldiğiniz zaman e, sinema karanlığa bürünüp perde başladığı zaman perdede film, bambaşka bir dünyaya gidiyorsunuz. Düşlere, düşleriniz oluyor. E, çok gerçekten e, bambaşka bir şey sinemada toplu olarak film seyretmek. Maalesef ki e, maalesef ki o yıllar önceki sinemaya coşkuyla giden kalabalıklar yok. E, keşke yine böyle sinemanın kapısında kuyruklar olsa. Ama diliyorum ki sanki sizin de söylediğiniz gibi bu sinemanın bir uğru var. Burası dolup taşacak eminim. Ee, <clears throat> ben e, sinemayı, e, bu büyüyü yedi yaşındayken bu büyüye kapıldım. yedi yaşındaydım e, ilk sinema perdesini gördüğüm zaman. E, ondan sonra yıllar geçti. O sinema perdesinde kendimi görmeye başladım. E, alışamadım bir türlü. Ondan sonra alıştım. Ee, ama bu sinema perdesinde kendimi gördükçe, e, izleyiciler de sinemayı dolup, ta, e, dolup taşıp doldurdukça, benim filmlerimi gördükçe, bizi gördükçe insanlarla, e, seyirciyle müthiş bir kaynaşma oldu. Yani şunu demek istiyorum. Sinema salonları, sinema perdesi e, benim için e, dünyamın bir parçası. Buraya girerken bile e, garip bir ürperti, huzur, mutluluk duydum. Eh, keşke, keşke tekrar filmler çevirsem ve tekrar burada <laughs> perdede filmlerimi oynasam. Teşekkür ederim.
Ee, bunun buradaki sinemacı arkadaşlarımızı heyecanlandırdığını söyleyebilirim. Sizin de çalışabilme şansını bulabildiklerini, bulabileceklerini düşündükleri için. Biket Hanım'ın eli kalktı oradan hemen. <laughs> Biket İlhan. Şimdi evet, o zaman
Teklif var galiba. <laughs> Sevgili Buket.
O zaman sizin yedi yaşınıza bir gidebilir miyiz? E, madem sinema salonları üzerine konuşuyoruz, Eyüp'teki evinizdesiniz, evinizin çatısından ya da damından bir açık hava sinemasının perdesi görülüyor. O perdede İtalyan yeni gerçekçilerinden Giuseppe De Santis'in bir filmi oynuyor.
Ay, kitapta okudunuz herhalde.
Evet. <laughs> Acı pirinç.
<laughs> Evet, demin de bahsettim. yedi yaşındaydım. Sinemanın ilk kez perdede, yani sinema, o da e, evin damından, e, komşu evin damından e, izliyoruz. Çocuğum tabii diğer çocuklarla birlikte. E, ışıklar içinde bir kadın gördüm. O büyülendim. Eteklerini toplamış böyle e, suların içinde. E, sonradan öğrendim ki o film e, Acı Hayat filmiymiş. Ay, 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 Acı Pirinç'miş.
Acı pirinç, evet.
Acı Hayat <laughs> kendi filmime gitti.
Evet.
<laughs> Acı Pirinç'miş. Silvana Mangano'ymuş o e, güzel kadın da. Ondan sonra e, o büyü e, yıllarca o böyle, böyle büyüledi ve yıllar yılı o büyünün etkisiyle iki yüz yirmi tane film çevirmiş oldum. <laughs>
Peki oradan da Fatih'teki Açık Hava Sineması'na gidelim. Sizin e, oturarak seyircisi olarak izlediğiniz ilk film Yangın Var. Ayhan Işık, Leyla, Leyla Sayar.
<laughs> Evet. Şimdi ben kapalı bir çevrede büyüdüm. Anneannemle dedemin yanında e, büyüdüm. Onlar e, pek böyle dışarı yollamıyorlardı. İlk defa bir kez e, komşular kandırdı herhalde <laughs> dedemi, anneannemi. Sinemaya gittim, yazlık sinemaya. İlk gördüğüm film e, Yangın vardı. Ayhan Işık'la Muhterem Nur.
Leyla Sayar galiba.
Ay, Le, Leyla Sayar mı?
Heh.
Hayır, Muhterem Nur'dan da imzalı bir resim almıştım da onun için karıştı.
Ben, ben yanılıyor olabilirim.
<laughs> Siz kitabın orasını nasıl... <laughs> ben, ben bir kitap yazdım da sinema ve ben, aşkım diye. Herhalde oraya okudunuz.
Ondan önceki kitap benim çok sevdiğim bir dostum Namık Kemal'in Darma Yayınlarından çıkmıştı. Allah rahmet eylesin Namık Kemal. E, Darma Yayınlarındaki kitap bendeydi. E, orada sizinle bir nehir söyleşi vardı. Oradan çaldım, e, aldım. E, kopyalarım oradandır.
<laughs> Ee, sevgili Atilla Dorsay Bey de e, beni mutlu ettiler.
Evet, Atilla Bey'in de bir kitabı var.
<laughs> Benim için bir kitap yazmışlardı. Ee, oradan mı okudunuz acaba? Çok tekrar teşekkür ederim.
Evet.
Efendim sizi fazla sıkmayayım. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok sevgiler, çok sevgiler. Başkanım, başkanım, çok teşekkür ediyorum. Başkanım, bekliyorum davetinizi çekmeceye.
Soracağım ama... Evet.
<laughs> Efendim? Tamam. Bekliyorum, bekliyorum. Efendim tekrar sevgilerimi...
Türkan Hanım, sizi hemen bırakmayalım. Hemen bırakmayalım böyle. Yakalım, her zaman yakalayamıyoruz. Ee, evet şeyi de ekranlarda, işte internette evet karşımıza çıkıyor. Ee, çünkü sizin salonla ilgili heyecan verici bir durumunuz daha var.
Efendim? Anlamadım.
Ee, sizi hemen bırakmıyoruz. Çünkü e, çünkü bulamıyoruz sizi.
Niye?
Bulmuşken biraz konuşturmak istiyoruz.
Peki biz, bir, bir sokak ötede Lüks Sineması vardı. Lüks Sineması'nda e, sizin ilk e, e, filmleriniz, ikinci filminiz e, Aşk Rüzgarı e, e, Göksel Arsoy'la film bitti, seyirci e, locaya doğru bağırmaya başladı.
Ha, ay, sıkılmazsanız anlatayım.
Lütfen, lütfen.
<laughs> Efendim şimdi ben e, sinemaya ilk başladığım zaman e, daha on beş yaşına yeni girmiştim. Sinema e, bir hayatımda bir kere film seyretmiştim. Bir film. Ayhan Işık'ın işte Yangın Var. Ee, okula giderken e, ertesi günü e, sinema setlerine başladım. Yani böyle bir <laughs> bu şekilde başladım sinemaya. E, ve e, iş tabii yani o zamanlar böyle medya falan televizyon olmadığı için e, hemen tanınmak mümkün değil. E, ikinci filmimi çevirdim Aşk Rüzgarları diye e, Göksel Arsoy'la. E, ve filmin galası oldu sinemada, böyle bir sinemada. Ee, ama yani seyirci beni tanımıyor. Daha ikinci filmim Göksel Arsoy çok meşhur o zaman, böyle arabasını yolda böyle şey yapıyorlar, hücum ediyorlar falan. Ondan sonra e, locada otur, yani biz oyuncular, beni de locaya aldılar. E, şey filmde e, üç kız, kız oynuyoruz. Üç, üçümüz de Göksel Arsoy'a aşığız. Ama Göksel Arsoy e, beni e, e, tercih etmiyor. E, Sunay Uslu diye bir oyuncu var, onu tercih ediyor. Ve ben böyle çok masum, şey, o, o nasıl oynadımsa o yaşlarda o rolleri. <laughs> Ondan sonra e, film iz, izleniyor, izleniyor, izleniyor. Finalde e, Göksel Arsoy öbür kızla evlenince salonda kıyamet koptu. Ee, böyle şeylere vuruyorlar, böyle yanlarındaki şeylere. Kara kızla evlen, kara kızla evlen. <laughs> Kara kız benim. <laughs> Böyle işte o zaman da daha makyajsız kara, böyle kaş, kalın kaşlı falan şimdi. <laughs> Ondan sonra böyle kara kızla evlen. Tabii o kadar e, garip bir duygu ki sizden bahsediyorlar. Bütün e, ışıklar yandı. Herkes ayağa kalktı. Locaya geldi, bana bakıyorlar. Çok şaşırdım. Ben de onlara bakıyorum. Onlar bana bakıyor. Ama gülerek, sevi- severek bakıyorlar. Ve diyorum ki ben orada ilk defa bu e, seyircimle olan yıllardan beri süren o güzel sevgi bağını herhalde ilk orada e, adımı atıldı, ba- ba- başladı. E, böyle bir yanım var. Yeter artık, sıkılacaklar.
Hemen göndermeyelim. E, oyunculukla ilgili oyunculukla ilgili konuştuk ama yönetmenlikle ilgili de konuşalım. Sizin ilk filminiz Dönüş ama siz yönetmen olmak için e, uğraşmıyordunuz. E, o sırada bir yönetmen bulunamadı. Öykü sizindi, Dönüş'le başladınız.
Yedek. <laughs> Yönetmen bulunamadı e, değil.
Yanlış hatırlıyorum o zaman.
<laughs> Hayır, şimdi Dönüş diye bir senaryo, bir hikaye vardı. Ben onu gazetelerin bu üçüncü sayfalarında bu acı haberler var ya, oradan e, okumuştum ve çok dokunmuştu bana. E, o dönem e, Almanya'ya gidişler oluyordu, göç oluyordu biliyorsunuz, e, iş, işçi göçü. E, de, o öyle bir hikayeydi. Dönüşte e, namus meselesi diye köydeki bıraktığı karısını öldürmek için dönüyor ve kaza geçiriyor. Böyle çok acı bir haberdi. E, o çok güncel konulardı o günlerde ve onu e, hikayesini önerdim ve e, yönetmen en iyi Atilla Bey bilir bu durumu.
Ben hatıralarınızdan...
<laughs> Hani siz benimle çok ilgiliydiniz.
Evet.
<laughs> Atilla Bey.
Evet. Ben sizin hatıralarınızdan o bölümü şöyle okumuştum. Ben hatırlatayım isterseniz.
Siz,
Ee, yapımcıyla e, konuşuyorsunuz ama arzu ettiğiniz...
e, ondan sonra yapımcı dedi ki, yapımcı dedi ki bu, bu senaryo, bu öyküyü siz bu kadar bunu içselleştirmişsiniz, o zaman bunu siz çekin dedi.
Evet. Öykü senin zaten.
Yani işte delilik bir yönetmenliğe evet demek, yani çılgınlık ve ben evet dedikten sonra kara kara başı nasıl bir şey başıma aldım. <laughs> Ondan sonra yaslara girdim nasıl çıkacağım bu işin içinden diye. Ama e, güzel oldu, film beğenildi. Böyle bir yönetmenlik yapmış oldum. Dört tane, beş tane.
Evet. Dönüş, Azap, Bodrum Hakimi, Yılanı Öldürseler Uzaklarda Arama. Yılanı Öldürselerle ilgili bir şey sormak zorundayım. Yani hemen gidemiyorsunuz.
Hı. Ay sıkılmadınız değil mi?
Şimdi şahane herkes.
Habire konuşun. Vallahi suç benim değil. Siz konuşturuyorsunuz beni. Benim suçum yok.
E, ben çok mutluyum.
<laughs>
E, konuklarımızın da çok mutlu olduğunu eminim. Şimdi yılanı öldürseler,
Teşekkür ederim. Efendim?
ben önerdim ama Sevilay Hanım e, neden oturmadınız, yorulmayın diyor Sevilay Hanım.
A- a- anlamadım. Efendim, ayakta durmak daha.
Sevilay, Sevilay Hanım yapımcı olduğu için oyuncunun e, bütün rahatını, konforunu düşünür. <laughs> Peki kısaca e, e, bunun üstünden de geçelim Sevilay Hanım. E, şimdi e, Yaşar Kemal'in öyküsü, kitabı, e, zorlu bir e, proje. E, sizin e, hatıralarınızda sıkıştığınız bir yerde Atıf Yılmaz'ı aradığınızı ve ondan yardım istediğinizi. <laughs> Atıf Hoca'ya bir selam gönderelim.
Şimdi e, ay, evet.
Sevgili Atıf Yılmaz, e, biliyorsunuz Türk sinemasının e, temel taşlarındandır. E, Atıf Yılmaz, onunla çok film yaptım. E, farkında olmadan da onunla çalışırken gizli gizli böyle e, nasıl yönetmenlik yapıyor, ne yapıyor falan onları izlemişim. E, bilinçaltına onlar yerleşmiş. Bu e, yönetmenlik yaptığım zaman çok işime yaradı. O böyle bir kroki çiziyordu. İşte e, açıları ya- yapıyordu falan. Ben de böyle çaktırmadan bakıyordum. Ondan sonra film çekerken zaten aynı <laughs> yolu izledim. Ben de böyle e, şey asistana veriyordum açılar buradan olacak falan diye. Fakat e, zaten Yaşar Kemal'in romanı, Yaşar Kemal'in adı omuzlarımda ağır büyük, o kadar büyük bir isim ki Yaşar Kemal. Onun romanını filme almak ne haddime benim, yani yönetmen olarak. Ama evet dedim, ona da bir çılgınlık. Ben çılgınlık yapmayı seviyorum herhalde. Ondan sonra e, filme başladık fakat öyle bir zor bir sahne var ki çekiyoruz filmi. Atlar uzaktan gelecek, ondan sonra işte çocuğun etrafında dolaşacak, çocuğa baba, beynini yıkacaklar, anneni öldür, anneni öldür, baban yılan oldu. O kadar uzun ve zor bir sahne ki. Allah'ım ben ne yapacağım dedim. Ondan sonra Atıf Bey'le de böyle çok özel bir sıcak dostluğumuz vardı. Ondan sonra Atıf Bey telefon açtım Adana'dan Atıf Bey'e. Atıf Bey ben ne yapacağım bak böyle böyle dedim, mekanı anlattım böyle. <laughs> O nasıl bak evladım diye başladı bana. İşte şöyle yapacaksın, kamerayı buradan koyacaksın, böyle şey yap, fan yapacaksın, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Ondan sonra o sahneyi öyle çekmiş oldum. Yani güzel oldu. <laughs> Tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Efendim saygılar sunuyorum.
Daha güçlü bir alkış lütfen.
Efendim <laughs> sağ olun. Sinemamız hayırlı olsun, dolsun tassın. Burası çok lazımdı bu e, sanat merkezi olarak yıllarca sürecek. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz sanata yatırımınız için.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.